Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
<laughs>
Yanımda Berat var arkadaşlar. Diğer ki videodan görebilirsiniz. Kardeşim yapma aynısını.
Bir bakın kardeşim.
Yapma aynısını. Kendine gel lan. Neyse arkadaşlar, Outlast'a devam edelim. Kalk hadi, delirme, videodasın oğlum ya. Gerçek.
Gerçek.
Sus.
Ne, ikinci bölüme geçtik.
Hayır, üçüncü bölüm bu. İkinci bölümü yüklüyoruz. Çok yaklaşma. Zarar edersin.
Ne lan böyle?
Zot. Arkadaşlar burada birisi salmış. Berat salmış buraya.
Burası Buraya nereden kaçacağız?
Evet arkadaşlar, bir yerden kaçmayacağız. Bu şerefsizden kurtulduk arkadaşlar. Diğer ki videoyu izlerseniz görürsünüz. Evet.
Bu ne?
Ne mi?
Ha, ben
Meymelet. Ne?
arkamıza bir şey gelecek.
Yok ya, burada yok, burada ben oğlum Outlast'ın dedesiyim. Sen ne diyorsun? C'ye basalım. One chin chan chin ya chin tamam boş ver. Evet. Aç kapıyı. B.
B.
B. Oh my god dostum, çok yakışıklısın. Kardeşim sen mal mısın da kafasını buraya? Mal işte ya. Malların ta kendisi.
Götünü vurdu.
Ne?
Götünüsüne vurduk adamın.
Ne diyorsun lan?
Götünü.
Annem de izliyor ha bu videoyu, sen biliyor musun?
He.
Hı. Amcaoğlu ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya. Çünkü önümüze bir şey çıkıyor.
He?
Önümüze bir şey çıkıyor.
Oo, sinek. Wow.
Wow.
Allah bilir orada ne oluyordur ha.
I can smell you.
Ha git.
Ben git.
Come to me.
Allah belanı. Ha git.
Lan.
Vırış. Tülük. Tüdük. Tut. Tut.
Hadi bana günü göster ona. Hadi bana günü göster ona.
Ne diyorsun oğlum? Bana mı diyorsun?
Günü göster.
Benim gönlüm mü var lan?
Günü göster ona.
Kapat lan kapıyı. Saklanamıyorum. Sol. Kardeşim kimsiniz? Otel müdürü mü geldi? Merhabalar.
Merhabalar.
Ah popom.
Al bu.
Arkadaşlar bu adres menta. Kapat lan kapıyı. Kapat lan kapıyı.
Ona. Hadi bana günü göster ona.
Ne diyorsun oğlum?
Günü göster.
Uuu. Amcaoğlu ya. Trek.
Çocuk.
Gel oğlum. Lan ana. Niye bu kadar sessiz oldu? Çık. Abo boku yedik ya. Bak git. Yok yememişiz. Yedik. Aç. Aç. Gir. Oh. Pil yok mu? Pil, pil, pil kalbimi kir. Buraların haçlar falan gözümü tövbesi. Oyunumuz kayda dolsun. Oyunumuz kayda dolsun. Lan lan.
Evet. Buradaki adam.
Buldum. Kim aldı?
Aha pil. Aha pil. R. Kır. Bak. Pilimiz var mı? Var. Bir şey yok. Aç kapıyı. Aç lan kapıyı. Ne? Niye bakmıyorsun?
Ya gözüm gibi şey yapıyor.
Evet arkadaşlar. Wow, pil bir tane daha buldum. İyi. Bugün şanslı günümüz galiba. Lan. Tövbe estağfurullah. Fırla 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 fırla. Fırla. Wow.
Wow.
Ne yapacağız?
Ben bir yerlerde pil olmalı.
Pil mi?
Evet.
Pil hayır. Pil yapmayacağız. Biz pili aramıyoruz. Biz şey arıyoruz sadece. Şuradaki senin osuruğundan dolayı adam öldü de. Onu durdurmaya çalışıyoruz.
Bu pil bittikten sonra pil alır.
Yok daha 3 tane pilimiz var, iyi ya.
Pil bittikten sonra yapayım.
Bu dayı da burada. Ne yapacağız? Odaları inceleyek. Burada da bir şey yok. Kapa lan. Kapa lan kapıyı. Kapat lan kapıyı. Bir şey yok ki burada, ne yapacağız?
Kamera var.
Kamera mı?
Hı?
Kamera da var da o ışık için. <coughs> Oyunda kaydedilmedi, yoksa videoyu bitireceğim. Ne yapacağız ya?
Burada hiçbir şey yok.
Belki olur, nereden biliyorsun? Lan yatağın içine girdik. Lan. Allah kapat. Kapa lan kapıyı. Evet.
Şöyle bir şey gördüm. Birisi ne için?
Bu mu?
Ha?
O şey ya. Kameramızın şarjı. Çok. Gir lan içeri. Gir lan içeri. Ne yapacağız?
Bir şey de yok ki.
İyi, 3 pilimiz var.
E tamam, 3 pille ne yapacak işte? Şarj mı edeceğiz kendimiz?
3 pil iyi.
Biz de 3 pille ne yapacağız? Kendimizi şarj mı edeceğiz?
İyi, 3 pilimiz var.
Ben mal gibi burayı görmemişim ya.
Annem girmeyecek gelin yapacak.
Ha. Lan bu ne? Biz buraya baktık mı?
İyi, iyi, 3 pilimiz var.
Aha buldum Berat.
Neyi buldun?
Nenemi. Kardeşim adam kesmemişsiniz. Nenemi kesmişsiniz. Lan şerefsiz bir yürü. Lan zortlamışsın beni.
Kırmızı. Kırmızı alarm, kırmızı alarm, kırmızı alarm. Kırmızı alarm, kırmızı alarm.
Oğlum ne diyor? Burada biz ah babam çekil lan.
Babam diyorlar.
Ne yapma ya? Odaklanıyorum işte.
Bana bakmıyor.
Aa, kaydedilmiş lan burada. Aa, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay. Sağlıkla kalın, mükemmel.